Arkadaşlar merhaba, bugün Minecraft TikTok videolarına kaldığımız yerden devam edelim. Bugün ikinci bölüm ve baş. Zombiler var, yatamıyor. Evet. Zombi olduğu için yatamıyor. Evet. Arkadaşlar köşeye geçmiş ağlıyor. Çok komik bu, çok komik. Animasyonlu. Evet, demir kılıcıyla Temple bulmuş. Gidiyor. Ortadan kırarsan patlar. Ne oldu? Oha arkadaşlar. Arkadaşlar müzik kutusu çaldı. Neydi adı ya? Kuş kafasını oynattı. Sonra şey oldu. Bir durduralım. Sonra şey oldu. Creeper'lara düştü. Bir de ben bunu izlemedim. Biraz geriye almak istiyorum. O noob parkur. Ee, noob'lar böyle yapar. Pros, prolar böyle yapar. Oha! Bu da bak. Şüş. Ee, yine bir kartondan Steve yapmış. Bunu çok hiç anlamadım, hatta çok değil. Bu ne? Ters şekilde tavukları koymuş. Oo. Dinler Bone. Ee, ne olacak? Minecraft. Oha arkadaşlar, gördünüz mü? Minecraft'ı kastı. Örümcek. Kollarını bir şey çevirmiş. Sonra küçültüyor. altı yüz. Arkadaşlar küçücük küçücük. Güzel. Ee, bu ne? Ra yapıyor. Ee. Oha! Zığı görüyor musunuz? Az kaldı, bitiyor. Tam zamanında. Ee, gidiyorlar, kapışıyorlar. Örümceklerle, mavi örümcekleriyle. Aha, blokları da bitti. Ne yapacaksınız? Aha, başka var. Atlayacak mı? E, atladı, koydu. Oo, beyine bak. Vay, bunu hiç düşünmedim. Bu da akıllıca yani.
Aha. En son çok komikti ya. Ee, böyle yaptı. Tavuk koydu. Kapattı. Ne yapacaksın? Cama sıkı- Ölür abi. Ölmüyor mu? Bence ölür. Ee, oha! Alex'in gerçek yüzü arkadaşlar bak. Gördünüz mü? Bakın kalemle çiziyor gerçeğini. Vay. Bu videoda gerçek yüzünü gördük.
If I see water, the TikTok ends. This one's gonna be called No Water.
Sesini kısayım ben biraz. Ee, TikTok, Minecraft TikTok videosu yazdı. Öyle bir şey galiba. Yüzde yüz olunca ne oluyor? Onu hiç anlamadım. <gasps> Kedi düşmüş, hiç görmedi. Kedi öldü demek yani. Rip. E, atladı. Atladı. Tilki diyor ki yani ben ölmek istiyorum. Villager, V, L, E, V, V, V. Çok komik arkadaşlar bu. Villager. Aha yine gerçek o kalemde. Vay. E, X P'nin şeyi altın elma. Altın elma çok loş bir görüntüye görüntü. Çok güzel. Ee, Ender. <gasps> Arkasında creeper patladı. Ee, ev çok küçük. Ee, tamam anladık. Oha! Ya bu gerçek ya da yani videoyu durdurup böyle bir şey yapmış. Ee, girdi. Banyo, tuvalet öyle bir şey. Göstermedi odayı. Bayağı büyük arkadaşlar, gördünüz mü? Az önce noob eviydi. Şimdi prolaştı. Çalışıyor. Çalışıyor. Ha diyor ki bekle. Ad, adını unuttum. Ne olmak istiyorsun diyor. Miner mı? E, builder mi? Yani evi yapmayı mı? Yoksa farmer mı olmak istiyorsun? Yoksa figure mı? Yani canavar öldürmek. Öyle öyle sormuş. Reklam geldi. Reklamları geçiyorum. Devam edelim. Oha!
E, ne yapıyor? Bunu anlamadım. Bunu fake olduğu çok belli. Arkadaşlar kapıyı o kadar açıp kapattılar ki kapı kırıldı. Arkadaşını trollüyor. Hayır, hayır. Arkadaşlar onu şu an görmüyor. Görünmezlik var. Bunu anlamadım. Arkadaşlar troll yapıyor. Ağaç kırıyor. Ne olacak? Oha! Ağaç yere girmiş. Böyle bir ağaç yok ki Minecraft. Vay! Steve ya. Sandığı açtı. Kitap. Büyülü bir kitap. Okuyamadım. Kapışacaklar mı? Yere düştü ve öldü. Diğer dünyaya geldi. Ölmedi. Ee, oha. Portal. Portal diyemedim. Okuma. Wither yaparsa ne olacak? Wither yaptı. Portal bloğu patlamayacak mı? Ne olacak? Anlamadım şu an. End'de Wither yaptı. Ya bu fake'tir ya abi. Böyle bir şey yok. Oha. Minecraft'ın kötü anlarını gösteriyor. Hayır. Minecraft'a giremezsin. Hayır. Arkadaşlar Minecraft'ın en kötü anlarını gösteriyor. Pinging. Girilmiyor Minecraft. Öldü. <gasps> Ne oluyor? Yok artık. Vuramıyor.
Oha yani bu kadar kötü bir Minecraft olamaz. Lol. Parkuru hiç yapamadım. Düştü. Nedir portal ya? Gaz vurdu. Hiçbir şey çıkmadı. Komikti biraz. C D koydu. Boyadı. C D boyadı. Ee, beyaz şeyi karıştı. Gri yaptı. Pembe sürdü. E, bunu hiç anlamadım. Ne oldu yani? E, bunu biliyorum arkadaşlar. Bu tuzak yapacak. Bak şimdi oralara bunu böyle koyuyor. Kapatıyor. Basınç plakası koyacak. Bakın arkadaşlar. Böyle arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Ortaya da bir tane elmas koyun. Çok güzel olur arkadaşlarınız hemen kanar. Elmas var, elmas var, vay der. Ve bakın şimdi içine girecek denemelik olarak. Asla çıkamaz. E, sand koydu. Kum koydu yani. Oha! Gördünüz mü bakı? Yani yalan yani bloğun içinden geçemez. Yine nedir port? Ne oldu lan? Ne oldu oluyor? Gördünüz mü arkadaşlar? Ne oldu? Bitti mi? Evet arkadaşlar, Minecraft ikinci bölüm bu kadardı. TikTok videosu ve bye bye.